Eğer benim kaybedecek bir şeyim kalmadıysa ben burada böyle boynumu büküp sürgünümü beklemeyeceğim.
Otur oturduğun yere. Zaten ne gelse başımıza senin bu dik başlığından geldi.
Yok öyle. Madem ben kaybettim herkes kaybedecek. Ben şimdi gideceğim o köşke. Bu bebeğin Nedim'den değil Cenk'ten olduğunu avaz avaz bağıracağım. Avaz avaz bağıracağım.
Ceren!
O şeyi aldın sakladın. Bana ver dedim sana. Bunu şimdi ortadan yok edelim dedim. Her şey senin yüzünden Şeniz Hanım.
Bir daha düşün istersen Ceren. Benim yüzümden mi? Yoksa annen yüzünden mi? Sana o kadar acıyorum ki. Bir evlat ki. Annesi bile yanında değil, karşısında. Ben oğlumu korumak için elimdeki her şeyle beraber savaşırken annen ne yapıyor Ceren? Sana karşı savaşıyor. Seni ben değil, annen harcadı. Annen seni sırtından vurdu.
İnecek var.
Anne! Anne! Niye indik? Yürüyecek miyiz bundan sonra?
Sen gözümün içine bak, doğruyu söyle. Niye geliyorsun benimle? Huyun değildir senin, caka satmaya gelmezsin. Kavgaya, gürültüye de gelmezsin. Niye görmek istiyorsun kardeşi?
Senden sadece Ceren ve beni on dakika yalnız bırakmanı istiyorum anne.
Neyse, daha fazla üstüne gelmek istemiyorum.
Benim annem sadece beni değil seni de harcadı. Farkında değil misin? Güçten düştün, güçten. Şimdi bir bomba da ben patlatsam, hı? Gitsem Agah babamın önüne atsam kendimi. Desem ki bu bebek senin oğlundan. Senin karın beni böyle böyle tehdit etti. Bana şunları bunları yaptı desem, hı? Kim tutacak şimdi beni?
Aklın, Ceren, aklın. Eğer hedefin köşke geri dönüp meydanı ablana bırakmamaksa, şurada ufacık mercimek kadar aklın varsa hedefine bensiz ulaşamayacağını akıl edebilirsin. Birbirimize ihtiyacımız olduğunu bilirsin.
Benim ihtiyacım acil. Ben o köşke döndüm döndüm. Ne yapacaksan yapacaksın, o elini çabuk tutacaksın. Yoksa ben elimi çabuk tutarım.
Bu işin şakası yok Şeniz Hanım. İyi konuşuyorsunuz, güzel konuşuyorsunuz da bak halimize, sürgündeyiz. Biz kaybedersek sen de kaybedersin. Bunu iyi bil.
Buraya benim yüzümden değil, torununuzu zapt edemediğiniz için düştünüz. Annesi bile kızının arkasında durmadığı için düştünüz. Rahat duracaksınız. İstediği kadar esip gürlesin. Akıllı olacaksın, rüzgarını keseceksin Neriman Hanım. Agah karşınızda, geliniz karşınızda. Bir kişinin bile umurunda değilsiniz. Beni de karşınıza alırsanız sizi bebek bile kurtaramaz.
Sen Ceren'i pışpışlıyorsun. İki umut verip gazını alıyorsun. Sen de istemiyorsun. Senin de işine gelmiyor köşke dönmemiz.
İşte tam da bu yüzden rüzgarını keseceksin. Çünkü kesmezsen fırtına biçeceksiniz. Seher Hanım, ziyaret saati ha? Ben de kızcağız annesiz kaldı diye vazifemi yapmaya çalışıyorum.
Benim kızım sizin vazifeniz değil.
Yazık. Dışarıdan pek öyle gözükmüyor. Bu arada bu özgüveninizi beni kocamın karşısında düşürdüğünüz durumdan alıyorsanız eğer ayağınızı yere sıkı basın. Çünkü ben düşerim, kalkarım. Ama beni kimin düşürdüğünü asla unutmam.
Yazık. Çünkü kocanızın gözünde bir yere düştüyseniz ben değil, siz kendi kendinizi düşürdünüz.
Ne yüzle geldin sen?
Kızıma geldim.
Kızına ne yaptığını görmeye mi geldin? Senin bu yaptığını ana değil düşman yapmaz be.
Ben buraya seninle uzun uzun konuşalım, birbirimizi sil baştan anlayalım diye geldim. Ama yalnız gelmedim aslında. Ablan sokağın başındaki kafede seni bekliyor. Konuşmak istiyor seninle.
Ne konuşacakmış o hainle? Otur oturduğun yerde. Başımıza iş açma.
Sen karışma. Ablası kardeşiyle konuşmak istiyor. Sen karışma.
Hmm, gördük biz. Senin analığını da onun ablalığını da gördük biz.
Kızım, ablan kavgaya değil konuşmaya geldi. Baş başa konuşacakmış seninle.
Bir laf dinle. Bunlar analı kızı sana oyun oynuyorlar. Gitme.
Sen karışmayacaksın. Abla kardeş baş başa konuşacaklar. Sen karışmayacaksın. Ağzını bile açmayacaksın.